Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun bizi burada misafir ettiğiniz için.
Her zaman bekleriz.
Ee, şimdi sohbete geçmeden kısaca sizi bir tanıyalım. Bir de sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim sizden.
Tabii. İsmim Eray Yıldız. Ee, sektörde üçüncü yılım. E, yaklaşık e, bir üç yıl kadar da yine gayrimenkul sektöründe bulunduk. Ee, Görükle'de biliyorsunuz hem eğlence sektörü hem de hastanelerin bize yakın oluşu e, ve talep oluşundan dolayı gayrimenkul sektöründe konaklama hizmetinin eksiğini fark ettik.
Hı hı.
E, böyle bir e, hizmet verelim diye düşündük.
Nasıl geçti üç yıl sizin için? Memnun musunuz?
üç yıl ilk başta e, tabii biraz tedirgin olduk, korkarak girdik. E, olur mu olmaz mı diye.
Acaba olur mu, olmaz mı?
E, insanların da e, düşünceleri bizim için önemliydi. Çünkü ilk başlarda herkes bir tedirgindi. E, biz depozito, komisyon bu gibi şeyleri hep ortadan kaldırma peşindeydik.
Evet.
Çünkü yaklaşık iki ay gibi süreli zorunlu hizmete gelen memur arkadaşlarımız oluyordu. Ve bunlar çeşitli e, depozito komisyonda ve bazı emlak ofislerinde sıkıntı yaşadıkları için faturalar, bu aboneliklerin açılımları derken en sonunda e, biz bunların hepsini ortadan kaldıracak bir hizmet sunalım diye düşündük.
Faturalardır, şunlardır. Biraz karmaşa oluyor.
Ki başarılı da olduk. Sonra bu işi biraz daha çıtayı üst seviyelere çıkartalım diye düşündük. E, suite odalar yaptık. Biliyorsunuz eğlence sektöründe de Görükle tutulan bir bölge.
Evet.
E, talepler beklediğimizden daha iyi oldu. Eskiden üç dört platformda reklam veriyorduk. Şu anda sadece sahibinden nokta com aracılığıyla tek bir platformda e, doluluk oranımızı yüzde yüze çıkartabiliyoruz.
Evet. Yüzde yüze taşımışsınız.
yirmi dört saat güvenlik hizmetimizin olduğu, e, Wi-Fi, e, ne bileyim çeşitli günlük temizlik yaptırdığımız, e, herhangi insanlara e, daha yararlı hizmetler vere verdiğimiz bir firma haline geldik.
Hı hı. Evet, evet. Güzel. Güvenilir bir adres olmuşsunuz aslında.
Evet, ben hiç bugüne kadar sıkıntı yaşadığımız bir müşterimiz olmadı.
Peki. üç yıl iyi geçmiş. İnşallah daha da uzun soluklu olsun. Planlarınız da var. Şimdi onu da soracağım ama biraz da sistemimizin şöyle fiziki yapısından bahsedelim. Burası kaç kattan oluşuyor? Ne tarz odalarımız var?
Burası beş, beş buçuk kat diyelim. Dubleks üst dairelerimiz e, suite oda olarak geçtiğinden beş buçuk kat diye adlandıralım.
Tamam. dört tane herhalde jacuzzi'li özel
E, evet, dört tane jacuzzi'li e, suite odamız mevcut. E, bu da bir Görükle'de bir ilk deneyimdi. Onun da tuttu.
tuttu herhalde o projede.
E, fazlasıyla tuttu. Şu anda e, hatta yetişemiyoruz bu talebe.
Güzel.
E, çünkü biliyorsunuz sadece Akdeniz bölgesinde ve bu yeni yapılan Bungalov Sakarya bölgesinde bu sistem mevcut.
Evet. Evet. Sistem yeni yeni oturdu onlarda.
Burada da ilk yapan kişi biziz.
Güzel.
E, onda da güzel sonuçlar aldık. E, tabii bunların e, farklı temizliği, bakımı vesaire bunlar biraz bizi e, yordu ama değdi.
Tabii tabii. Evet, değdi diyorsunuz.
Değdi.
Diğer oda tipleri nasıl? Standart mı?
Diğer odalarımız standart e, bir artı bir iki kişi konaklama şeklinde. E, Görükle bölgesinde ilk bu turizm amaçlı konut odalarını yapan kişilerden birisiyiz.
Yapan kişilerden birisiniz.
İlk ruhsatımızı biz aldık.
Kaç kişi kalabiliyor sizde şu anda?
Şu anda e, kırk kişi konaklatabiliyorum günlük.
Ekstra yatak talebi oluyor mu?
Tabii mutlaka oluyor.
Aileler falan.
Şimdi iki kişi diye konaklandı, konaklama hizmeti veriyoruz ama illaki üç kişi geliyor, sonradan burada olan arkadaşları katılmak istiyor. Böyle durumlarda ekstra yatak hizmeti veriyoruz.
Biz geldik. Siz de böyle uzun soluklu kalmak istiyoruz. Sizin mutlaka müdavim müşterileriniz vardır. Siz herhalde anladığım kadarıyla o karmaşayı da ortadan kaldırdınız. Bu insanlarımıza nasıl hizmet ediyorsunuz?
Şu anda uzun kalmak istediğinizde öncelikle e, rezervasyon daha öncesinden mutlaka yapılmalı. Çünkü bizde akşam saat sekizde bütün binamız dolmuş hale geliyor. Mutlaka öncesinden rezervasyon, birkaç gün öncesinden aramanız gerekiyor. Odanız hazırlanıyor. İşte kalacağınız plan hesaplanıyor. O günde müsaitliğimiz olup olmadığı size bildiriliyor. Geldiğinizde her şey hazır bir şekilde.
Ee, herhangi bir fatura şu bu uğraşmıyor insanlar, değil mi?
Herhangi hiçbir şey e, siz uğraşmıyorsunuz.
Sadece ödemesini yapıyor.
Tabii. E, geldiğinizde kalacağınız gün hesaplanıyor. Size ücreti söyleniyor. Kabul ettiğiniz takdirde o ücret ödeniyor. Herhangi bir fatura, temizlik ya da ne bileyim e, ekstra bir şey yok.
Ekstra bir şey yok.
Burada yirmi dört saat ulaşabilecekleri bir personelim mutlaka mevcut. Yani gece e, el sabunu bile bittiğinde size kapınıza kadar temin edilebiliyor.
Güvenlik kameraları zaten her yerde var.
Tabii güvenlik güvenlikte en üst seviyede olduğuma çok eminim. Çünkü şöyle e, size tahsil ettiğim odanın yedek anahtarı bile bende mevcut değil. Anahtarı içeri unutturduğunuzda çilingir gelmeden o kapı açılmıyor.
Güzel.
Kapılarımızın hepsi güvenlikli.
Bu da güvenlik artı güven meselesini ortaya çıkarıyor aslında.
Evet.
Siz böyle güzel bir sistem geliştirmişsiniz orada anladığım kadarıyla. Peki iki bin yirmi beşteyiz. Bu yıldan beklentiniz ne ve ileriye dönük yeni bir proje var mı kafanızda?
Şu anda e, böyle bir bina yapmayı tekrardan e, düşünüyoruz. Böyle bir çalışmamız da var.
Bir de bölgenin en yüksek binası sizde herhalde, yapılan sistematik bir araştırma.
Evet, bölgenin evet e, konum olarak ve e, tepe olarak en yüksek bina şu an biziz. E, önümüzde çok güzel açık manzara. Buradan Kestel'e kadar görüntü.
Evet. Özellikle yazın balkon herhalde sefası keyfi güzel oluyor.
Balkon sefası illa oluyor. Bir de şimdi artık gelen giden müşterilerimizle biz artık dostane bir ortam kurduk. Yeri geliyorlar, canları sıkılıyor, aşağı buraya yanımıza iniyorlar. Biz de pek yalnız bırakmıyoruz.
Evet, evet.
Yaz akşamları çünkü burası e, güzel bir ortam oluyor.
Evet. Hı hı.
Artık dediğim gibi pek müşteri aramıyoruz. Müşterilerimiz zaten oturdu. Güzel.
Yani sizi tanıyorlar, biliyorlar.
Evet.
Artık bir dostane ortamla ilerliyor. Ama yeni bir proje de kafanızda var.
Var. Şu anda hafta sonları için yani e, böyle bir iki binam daha olsa onu da doldurabilecek potansiyele geldim.
Evet. İnşallah görürüz diyelim onda.
İnşallah. Evet, şu anda e, bizim yapma projemiz var, imkanımız da var.
Evet.
Fakat e, biraz daha Turizm Bakanlığı'nın e, bu yeni koyduğu yasa ve çalışmaları tam anlamıyla yapabileceğimiz bir bina arıyoruz.
Evet, evet. Hı.
Evet, standartlara uyması için şu an bu binamız o konumda.
Standartlar uyması. Güzel.
Onu ilk yapan kişi de biz dedik burada Görükle'de. Şu anda böyle devam etmeyi düşünüyoruz.
Tabii gördük yakın zamanda bir otel faciası da oldu Bolu'da. Yani bu önlemler de önemli yani.
Evet, üzücü bir olay yaşandı.
Siz ondan da bahsediyorsunuz.
Bizim e, odalarımızı da sizi misafir ettiğimizde göreceksiniz.
Evet, biz de gördük zaten.
Bizim evet her şeyimiz, ekipmanlarımız, cihazlarımız ve her odada da yangın söndürme cihazlarımız mevcut. Yani bunu koridorlarda için düşünmedik, her odaya koyduk. Bu Turizm Bakanlığı'nın bize zaten bir yaptırımıydı. Şu an bir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum.
Evet, peki. Şimdi güzel sezonunuz olsun diyelim öncelikle. Bizi de misafir ettiğiniz için size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kardeşiniz de burada beyefendi, ona da teşekkür edelim. Şimdi e, sizi tercih eden üç yıl oldu dediniz bu sektörde. Müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Bizi seçen müşterilerimiz her zaman e, burada rahat edeceklerini e, ben zaten bunun teminini yapalım, garantisini veriyorum.
Teminini yapalım burada. Evet.
E, dediğim gibi herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesi e, bekliyoruz.
Evet, tekrar davet edelim.
İnşallah.
Peki ben de tabii güzel, sıcak, konforlu, keyifli bu ortama bütün vatandaşlarımızı davet ediyorum. Eşiyle, dostuyla, ailesiyle sizi bir ziyaret etsinler. Google haritalarda yerimiz mevcut.
Tabii yer, yer bildirimimiz mevcut.
Oradan rahatlıkla gelebilirler.
Özellikle aileler bizi çok tercih ediyor.
Evet.
Aşağıda çocuklar için alanımız olduğu için e, evet, biraz fazla bir hayvan sevgimiz var.
Evet, bir alanımız da mevcut orada.
Tavşanımızdan tutun, hani aşağıda tavuğumuz, şu hepsi mevcut, köpeğimiz.
Evet.
O yüzden tabii tabii.
Onlar da serbest diyelim o zaman. Doğru değil mi?
Evet.
Hayvan dostu bir otel konaklama yeri diyebiliriz o zaman.
Hayvan dostuyuz. Evet.
Peki. Size başarılar. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.